Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte techs world olarak güzel bir vlogla karşınızdayım yine. Bu videomuzda neler yapacağımızı sizlere göstereyim hemen kısaca. Çünkü odada bir takım değişiklikler yapacağım. Bunları bu vlogda sizlere göstereceğim. Umarım keyifli ve eğlenceli bir video olur sizler için. Şimdi gelin hemen ne yapacağımı göstermeye başlayayım. Burada masamız bulunmakta. Masanın bu arkası bildiğimiz düz duvar, beyaz renkte. Bu duvarla ilgili projem var. Bu projede duvara kaplama yapacağız. Bura biraz dağınık şu an. Işıklar mışıklar kurulu. En son bir video çektim. Onunla ilgili burada tripodumuz falan da var. Bu duvara gideceğiz. Strafor köpükten duvara kaplamalar var. 3 boyutlu. Öyle bir kaplama bakacağız. Öyle bir kaplama almayı planlıyorum. Duvara farklı bir hava katacağım. Çünkü sade beyaz duvardansa böyle desenli güzel bir şey olursa hem izleyenlerin hem benim gözüme çok hoş görünür. Aynı şekilde bu mavi ışık da oraya vurduğunda böyle güzel bir ambiyans yaratacağını düşünüyorum. Sadece şuradan şöyle şu masanın olduğu yere kadar, şu aşağı kısımlara falan hiç yapmayacağım arkadaşlar. Buraya böyle bir çalışma yapacağız. Bakalım şimdi gidelim, tek tek seçelim hangi modeller var. O modeller üzerinden bir çalışma yapalım ve bu duvarı biraz değiştirelim, farklı bir hava katalım isterseniz. Şimdi evden çıkacağım ve duvar için kaplama bakmaya gideceğiz. 3 boyutlu strafor köpük bakacağız. Bakalım hangi çeşidi beğeneceğiz ve duvara uygulayacağız.
Evet dostlar, şimdi model olarak şu modeli seçtik. Bakın daha yakından göstereyim. Değişik bir kaplama olacak. Elmas desenli güzel bir görsel yapacağız arkadaşlar. 3 gün içerisinde geleceğini söyledi. 3 gün sonra videoyu zaten devam edeceğim. Uygulamasını falan da göstereceğim nasıl yapacağımızı. 3 boyutlu duvar paneli Diamond olarak geçiyor. Güzel ürün. Bakalım 3 gün sonra uygulamasını yapacağız.
Evet dostlar, şu anda ikinci gündeyiz. Dün gittik, siparişleri verdik. Şu duvara çok güzel, zaten gördüğünüz desenleri böyle elmas şeklinde duvar kaplamaları gelecek. O duvar kaplama 3 boyutlu böyle PVC'den yapılmış. Onları birkaç gün içerisinde yapıştıracağız. Bu vlogda yapıştıracağız, onda sıkıntı yok. Nasıl yapıştırdığımı, nasıl olacağını da şimdi sizlere göstereceğim. Ama onlar gelene kadar bugün bir işim var, onu yapacağız hep beraber. Öncelikle şurada bakın, burada boşluk var, görüyorsunuz.
Buraya, bu hemen şeyin yanında perdenin, şurada tam şunun boyutunda yaklaşık 1 metreye 40 santimlik bir tane Ikea'dan masa alacağım. Onun için dışarı çıkacağız ama ondan önce bir de Eminönü'ne gideceğim. Eminönü'nde Teknomali'ye gideceğiz. Teknomali'ye bir şey vermem gerekiyor ve geçenlerde hediye çekilişi yaptık biliyorsunuz. O hediye çekilişinde kargolarını yapacağım. Gideceğim, o kargoları da yapacağım. Teknomali'ye de bir şey bırakacağım. Oradan gideceğiz Ikea'ya. Ikea'dan da bir tane masa alacağız. Belki bir tane de masa lambası düşünüyorum yine bu masa için. Ondan sonra da gezeceğiz, tozacağız. Bakalım neler yapacağız. Şimdi gelin yola çıkmaya hazırlanalım. Şimdi arabaya bindim. Arabada çok enteresan bir durum var. Şimdi burada radyo var ama herhangi bir Bluetooth bağlantısı yok veya herhangi bir AUX bağlantısı yok. Bundan çok şikayet ediyorum. Arabaya değişik bir modifikasyon yapacağım arkadaşlar. Tam şuraya. Şimdi benim elimde şöyle çantada yukarıdan getirdim. Güzel bir ürün var. Gördüğünüz gibi LG'nin burada Music Follow. Bunu zamanında LG hediye etmişti. Bunu aha da buraya yapıştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve burada müzik dinlerken Bluetooth'tan buna bağlayacağım. Zaten arabanın ses sistemleri öyle aman aman bir ses sistemi olmadığı için de bunu buraya bağlayacağım ve bağladıktan sonra da güzel bir hem Bluetooth hem de güzel bir ses deneyimi yaşayacağız. Çünkü radyoda da güzel şarkılar çalmıyor. Telefondan Bluetooth'ta göndereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin şunun kurulumunu yapalım. Şöyle bir sistem yaptım. Burada cırtlar var. Burada da cırtlar var. Çünkü sök yapıştır yapmak istiyorum ben bunu. Hep burada bırakmak istemiyorum. Şimdi bunu böyle yaptım ama buradan sökülüyor. Tam tutmadı yapışkan. Şimdi şöyle denk getirelim. Ve bastıralım ama evet. Şu an oldu ama bunu söktüğümde cırt burada kalıyor. Maalesef öyle bir sorun var. O yüzden böyle bırakayım ben de şimdilik. Bunu daha sağlam yapıştırıcıyla yapıştırırız artık. Şimdi şöyle yapalım ve üzerine koyalım ve çalıştıralım isterseniz. Şöyle yukarıdan tuşuna basıyoruz bir kez. Basılı tutuyorduk, basılı tutuyorduk. Hop, sesi duyduk. Hemen telefonu şöyle açalım. Bluetooth'umuz açık. İnterneti de açalım. Zaten Bluetooth açık olduğu için otomatik olarak bağlandı. Şöyle LG Music Follow Spotify'dan şarkımızı, güzel bir şarkı çalalım hemen. Oo. Güzel oldu. Çünkü arabanın hem ses sisteminden daha iyi hem de Bluetooth'tan istediğim şarkıyı çalabiliyorum ve yani düşmeyecektir ya bu. Sağlam oldu. Hiç düşeceğini de öyle kolay kolay zannetmiyorum tümseklerde falan. Çok güzel bir iş çıkarttık. Artık arabada müzik dinlerken daha güzel olacak. Hem ses kalitesi anlamında hem de pratiklik anlamında. Çünkü artık radyoya muhtaç değilim. Telefondan istediğim şarkıyı kablosuz bu şekilde bunu yollayacağım ve müziklerimi bunun üzerinden dinleyeceğim.
Kargoları hazırladık Teknomali'de ve bu kargolar arkadaşlara gitmek üzere yarın kargoya verilecek. Evet, Teknomali'ye geldik. Şu anda kargoları hazırladık. Bayağı enteresan cihazlar var burada. S8'ler falan zaten direkt gelmiş. Hiç kaçarı yok. Mate 9 var. Xiaomi'nin cihazları hepsi burada yerlerinde duruyorlar. Ya bak burada kim var şimdi? Mete abi nasılsın?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Merhaba. <laughs>
Bak burada çok enteresan bir şey var. Bu nedir? Bunu bize açıklar mısınız?
Batman.
Şu daha güzel duruyor aslında.
S7H Batman.
Porsche Design.
Porsche güzel. Güzel ya, bu çok güzel ama.
Bir göstersene bize ya. Bak poşeti bile yeter ya. Bakın arkadaşlar, bu telefonun piyasada o kadar kolay kolay göremezsiniz. <laughs> Evet, yani çıkartamıyorsun.
Ama yine görünmüyorlar kutusunda. <laughs> Meraklısından meraklısına.
Ne kadar fiyatı Mete abi? Ortalama?
1650 euro.
Euro. Evet. Burada da S8'in Batman Edition. Yani bu da yine özel. Bak burada Huawei Watch var bir tane mesela. Yani her şey var değil mi Mete abi?
Var, bekleriz. Gelin.
Değil mi?
Var. <laughs>
Çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz. Nasıl gidiyor işler Mete abi?
İyi, takılıyoruz şükür.
Var mı videodan sonra hareket hareket?
Gelen giden var.
Değil mi?
Tanışıyoruz insanlarla, değişik.
Evet arkadaşlar, Teknomali'ye geldik. Şimdi buradan eve geçeceğiz. Evden tekrar bir Ikea'ya doğru gideceğiz. Orada masaya falan bakacağız. Hep beraber gidelim bakalım.
Çatala soldan devam edin.
Şu anda Ikea'ya yolu gidiyoruz arkadaşlar. Orada masalara bakacağız. Beğendiğimiz masayı beraber göreceğiz, alacağız arkadaşlar. Hadi gelin gidelim.
Çatala soldan devam.
Çok havalı. Her teknoloji kanalına şart ya bundan. Şimdi Ikea'da dolanıyoruz. Masa olarak çok adam akıllı bir masa bulamadım. Beğendiğim. Bakın fırsat köşesi var Ikea'nın. Oraya gideceğiz. Orada belki böyle çıkma güzel şeyler oluyor. Birkaç dekorasyon için ürün de alacağım. Videolarda böyle koymak için. Mesela şöyle güzel bir masada kullanmak için böyle bir şeyler çizdiğimde falan bez tarzı bir şey aldık. Bakalım burada dolanalım bakalım. Devam edelim. Evet dostlar, şimdi Ikea'dan geldik ama maalesef istediğim masayı bulamadım. Çeşit çok ama ben böyle ince, çok uzun da değil bir masa istiyorum. Böyle şuraya arkaya koymalık, işte böyle bazen videolarda önüme çekmelik. Ama aradığım masayı bulamadım maalesef. Farklı kombinasyonlar düşündüm yani, dedim belki sehpa alırım, sehpanın ayaklarını değiştiririm falan ama en son dedik tam boş verelim, bir de internetten araştırırız. Belki internette farklı şeyler buluruz tam aradığımız ölçülerde bir masa. Onun için boş verdik ama Ikea'dan birkaç şey aldım. Söyledim zaten size, gösterdim birkaç tane. Şimdi onları hemen sizlere göstereyim. Şöyle çok şekil bir tane bitki gibi ama bu aslında bitki değil.
Yani canlı değil arkadaşlar. Çimler böyle. Biraz dekoratif amaçlı. Bunlardan aldım bir tane. Bir de hemen göstereyim. Şöyle masaya sermek için, üzerine bir şeyler kesmek için veya bir şeyler koymak için veya arka plan rengini değiştirmek için böyle birkaç plaka gibi bir şey aldık. Bir tane de burada bulunmakta. Burada da grisi var. İkisi bir arada bayağı uygun fiyata alınıyordu. Ben de buralara koydum. Güzel durdular. Videolarda arka planları değiştirmemi sağlayacaklar. Yani farklı havalar katılacak. Mesela sırf bir şey koyup şöyle. Sırf bunu böyle çektiğimde güzel duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunları aldık. Yani bunların dışında maalesef masa istiyordum ve lamba istiyordum. İkisini de bulamadım. Yani tam aradığım kafamdaki şeyleri bulamadım. O yüzden vazgeçtim. İnternetten bakacağız. Onları internetten bulduğumda sizlere göstereceğim. Ve onları satın alacağım. Aynı zamanda yine duvarları bekliyoruz. Duvar da gelecek, duvar panelleri. Onları da yapıştıracağız. Odada farklı bir takım şeyler olmaya başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Evet dostlar, şu anda duvar için olan paneller hazırmış. Onları gideceğiz, alacağız ve masayı da bulduk. Masa olayını da çözdüm. Masada sürpriz olsun. Bakalım beğenecek misiniz? Onu da kuracağız. Böyle küçük bir masa. Zaten nasıl kullanacağımı anlatmıştım. Şimdi gelin duvar panellerini alalım. Bir de masayı alalım. İkisini de kurmaya başlayalım. Evet dostlar, şimdi gittik masayı aldık ama henüz duvar panelleri gelmiş değil. Duvar panelleriyle ilgili sıkıntı yaşadık. Pazartesiye kaldı. Ama masayı aldık. Masayı göstereyim hemen sizlere. Sadece şu an üst tarafı var. Bir de ayak aldık. Ayrı ayrı aldık. Direkt masa almaktansa böyle bir parça bulduk bir yerden. Bunu bir cilalattırdık arkadaşlar. Gerçek ağaç ve bunu gideceğiz. Burada ayaklarımız var hemen. O ayakları buna monte edeceğiz ve masamız hazır. Küçük bir masa, zaten söylemiştim küçük olacağını. Gerçekten şık da bir masa bana sorarsanız. Bakalım şimdi gelelim bunları kuralım. Ondan sonra masayı bir kontrol edelim bakalım. Evet dostlar, masayı bitirdik. Güzel de oldu. Gördüğünüz gibi ışık da çok güzel vuruyor masaya. İkinci bir çalışma masası gibi. Burada genelde çekimleri falan burada yapacağım arkadaşlar. Farklı açılar yaratmak için. Yüksek güzel. Ayaklarını da yükselttim. Çünkü biraz alçak gelmişti bana. Ve dokusu falan da güzel. Şimdi masayı tam böyle biraz silelim. Üzerine biraz toz var. Ondan sonra bir kullanalım bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Evet dostlar, masayı kurduk. Güzel de oldu. Artık yani normalde böyle kas katı kalıyordum ben. Tamam mı? Videoyu çekerken ama artık böyle biraz daha rahat, size böyle daha rahat şey konuşabileceğim. Bugün şunu inceliyoruz falan diye. Bak burada Ikea'dan aldığım şeyi de buraya koyayım. Mesela inceleme ürünü diyelim bu da. Böyle rahat, samimi, biraz daha şey bir Ortam oluşturmaya çalışıyorum ve mesela çekim konusunda çok güzel olacak burası. Burada mesela bir şey çektiğimde gerçekten çok şık duracağını düşünüyorum. Ürünler biraz daha havalı görünecek. Masa güzel. Ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz sizler? Hemen aşağı tarafa masayı beğenip beğenmediğinizi bana yazarsanız sevinirim dostlar. Şimdi duvarları bekliyoruz. Duvarlar henüz gelmedi. Duvarlar gelsin. Duvarlar çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Masayla beraber harbiden işi bitirdik arkadaşlar. Masayı hızlı çözdük ama duvarları henüz çözemedik. Duvarları bekliyoruz. Şimdi videoya devam edelim. Evet dostlar, sonunda duvarlarımız geldi ve yerdeler. Evet. Bakın şöyle size göstereyim. Ne kadar havalı duruyor değil mi? Baya böyle enteresan bir şey yani. Bunu alacağız, böyle duvara koyacağız. Uzaktan gösterebiliyor muyum bilemiyorum ki. Böyle yamuk, biraz zor tutuyorum kamerayı ama. Böyle duvarda böyle boylu boyunca duvarda bunlardan olacak. Böyle elmas görünümlü değişik bir şey olacak arkadaşlar. Hazırsanız bunları yapıştırmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Çok merak ediyorum. Sadece şuradan bak ucundan şöyle şuraya masanın yarım arkasına kadar bunlardan yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle gölgeye göre şekil değiştiriyor. Değişik bir ürün. Strafor değil bu, PVC, böyle değişik bir malzeme var, plastik. Bunu boyayabiliyorsun vesaire. Şimdi yapıştıralım bakalım nasıl olacak. Hadi gelin hep beraber yapıştırmaya başlayalım. Evet dostlar, bayağı bir yoruldum. Yani %90 bitti arkadaşlar. Artık ne kaldı? Derzleri de attım, yani araları da doldurdum ama biraz temizlemem gerekiyor. Biraz içimde kaldı çünkü köşelerde falan böyle biraz fazla kaçırdım derzleri. Onları temizlemem gerekiyor. Kurudular. Bayağı zorlanacağım. Yani yaklaşık 2 saattir burayı hazırlıyorum arkadaşlar. Ve bana sorarsanız harbiden güzel oldu. Şöyle size de yakından bir daha göstereyim. Yani zaten ara videosunda bunu hazırlamışımdır. Kesinlikle. Yani şuna bakar mısınız dostlar ya? Bayağı bir farklı bir hava oldu ya. Yani gerçekten bak gölge yapı var bir de bak. Bak renk değişiyor. Abi çok havalı oldu ya. Gerçekten çok havalı oldu. Belki şuraya da yapabilirim. Emin değilim. Çünkü elimde daha 2 tane, 3 hatta 5 tane parça kaldı burada.
Güzel oldu ama harbiden güzel oldu. Boyanabiliyor bu da. İsterseniz boyayabiliyorsunuz vesaire. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Şurayı biraz baştan sağma yaptım. Uzaktan belli olmuyor ama böyle yakından. Burada bir sıkıntı yaşamam ama bunun etrafında doldurursam muhtemelen hiçbir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama harbiden çok cool oldu. Yani Türkiye'de zannetmiyorum böyle bir masasının arkasında böyle bir çalışma yapan adam olduğunu. Sizler ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Daha videonun sonuna var. Çünkü tam bir her şeyi hazırlayalım. Ondan sonra sizle bir konuşalım. Bakın burada bir tane de masamız var. Hatırladınız değil mi? Masa da hazır. Duvar da neredeyse hazır. Şimdi gelin devam edelim. Evet dostlar, şu anda duvar bitti gibi bir şey. Bayağı bir astarını falan da attım. Bu yanlarını falan doldurdum. Bayağı zahmetli oldu. Şuraları doldurdum. Hala böyle biraz pütürlülük var. Çok güzel olmadı istediğim gibi ama neyse, işe bayağı idare edecek durumda şu anda. Şurayı da yapabilirim belki. Tam emin değilim. Onu birazdan karar vereceğim. Şimdi size şeyi göstereyim. Kablolamamı göstereyim. Nasıl bir kablolama yapıyorum. Biraz dağınık gibi ama biraz özgürlük var burada arkadaşlar. Düzgün aslında. Her şey yerli yerinde. Mesela bu şey Wi-Fi LED kontrol cihazı. LED'imiz burada yan bir şekilde gidiyor. Şurada bir kablolama var. Yani kablolama var ama biraz özgür bir kablolama var arkadaşlar. Mesela ben bir şeyi hareket ettirdiğimde o beni engellemiyor. Çekebiliyorum. Mesela hemen şuraya geçeyim. Burada nasıl bir kablolama yaptığımı göstereyim sizlere. Burada <laughs> havada duran bir tane priz var. Bunu yapıştırdım buraya. Burada özgür bir şekilde kablolama. Mesela bir şey hareket ettirirsem hemen şurada göstereyim mesela. Burada fazla fazla var ki mesela bu monitör öne gittiğinde burada kabloyu çıkartmasın, kopartmasın, bir şeyler olmasın diye. Mesela aynı şekilde kasayı hareket ettirmem için bu kablolar biraz gevşek bir durumda ama gayet benim için güzel durum. <laughs> Belki kötü görünüyor olabilir ama şu an sıkıntı yok. Şimdi bunu geri iteceğiz buraya. Yaklaşık şu seviyeye falan gelecek arkadaşlar. LED'lerimi de göstereyim dedim size nasıl bir kablolama yaptığımı size göstermek istedim arkadaşlar. Durum bu şekildeydi. Şimdi gelin masayı yerine itelim ve son rötuşlara bakalım. Evet dostlar, şimdi masayı kurduk. Şimdi bir de bak duvar mesela şu an mavi renkte. Ama dilersem buradan istediğim renk yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Çat, çat, çat. Az önce gösterdiğim kontrolcü sayesinde bunların hepsini yapabiliyorum. Zaten ayrı videosunda da bahsetmiştim daha önceki videolarda da. Şimdi şöyle masayı yandan göstereyim. Bakın burası da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tırtıklı tırtıklı. Gerçekten çok havalı oldu. Yani daha iyisi Şam'da kayısı arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi. Üst taraflara hiç gerek bile yok. Yan tarafa yapılabilir. Şuraya belki şuraya kadar yapılabilir. Ama şu anlık gerçekten çok güzel oldu. Şöyle biraz daha detaylı göstermem gerekirse bayağı havalı. Şimdi gelin bitiriş videosuna gidelim.
Evet dostlar, gördünüz hep birlikte odada iki tane yenilik yaptık ama çok güzel oldu bana sorarsanız. Birincisi bu masayı satın aldık. Masayı yaptırdık daha doğrusu marangozda. Soranlar olacaktı nereden aldım vesaire, zaten açıkladım. Bu masayı yaptırdık. Ayaklarını taktık arkadaşlar. İkincisi ise şu arkamda duran, gerçekten çok havalı duran duvarı sizler için hep birlikte yaptık. Bunları satın aldık ve bunları da yine internette bulabilirsiniz. 3D panel olarak geçiyor. Duvar panelleri. Siz de böyle bir şey düşünüyorsanız buyurun gördünüz. Biraz zahmetli. İşçiliği güzel yaparsanız çok güzel olur. Yordu beni biraz, yordu açıkçası. Onun haricinde durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmişsinizdir bu video. Bu takım değişiklikler yapmaya <laughs> devam edeceğiz. Yani odada olan şeyleri size böyle aktaracağım. Yani uzun metrajlı böyle duvar değiştirmeydi, işte masa almaydı, şuydu buydu. Bu takım böyle yenilikçi güzel yapacağım şeyleri bu böyle videolar halinde size aktarmaya devam edeceğim. Onun haricinde farklı videolarda olacak arkadaşlar. Yine inceleme videoları tabii devam ediyor olacak. Durum bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video diye düşünüyorum. Bir de şöyle hemen arkanın rengini falan değiştirelim değil mi biraz? Size gösterdim orada neler kullandığımı. Bilgisayarımın arkasını da gösterdim fark ettiyseniz. Bayağı havalı oldu. Şöyle yeşil yapalım. Değişiyor mu? Heh, değişiyor. Evet. Gördünüz dostlar bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Siz ne düşünüyorsunuz? Hem masa hakkında hem duvar hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiyseniz hemen aşağı taraftan beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Yorucu, güzel bir oda dizaynının ardından videoyu sonuna geldik. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.